Altı duyuya oryantasyon pratiği sinir sistemimize ben güvendeyim hissini verir. Şimdi bu pratiği uygulamak için rahat ettiğiniz bir oturuşa gelin. Belki yerde, bir bağdaşta, belki de sandalyede. Eğer yerde oturuyorsanız kalçanızın altını, dizlerinizin altını ihtiyaç duyarsanız bir battaniye ile minderle desteklemeyi deneyin. Ve mümkün mü bu oturuşta omurganızı uzun kullanmak? Oturma kemikleriniz zemine doğru yumuşacık ağırlığını bırakırken başın tepesinden yukarıya doğru görünmez bir uzama. Ve eğer sandalyede oturuyorsanız her iki ayak tabanınız da zemine temas ediyor olsun, zemin tarafından desteklensin. Ve yine mümkünse omurganız uzun, kendi kıvrımlarında ve mümkünse rahat. Eğer ki sırtınızda bir hassasiyet varsa bedeninizi uyanık tutmayı destekleyecek şekilde herhangi bir zemine hafifçe yaslanabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Ve şimdi bakışlarınızı mekanın içinde serbestçe dolaştırmaya başlayın. Bakışlarınız bulunduğunuz yerde gezinsin. Mekandaki eşyaları fark edin. Eşyaların boyutunu, renklerini, belki dokularını fark ediyorsunuz. Bulunduğunuz yerde varsa eğer kapı nerede, pencereler nerede fark edin. Ve ışık nereden geliyor bulunduğunuz mekana? Işığı fark edince belki gölgeleri de fark etmeye başlıyorsunuz. Şu anda tam olarak neresindesiniz bulunduğunuz mekanın? Hangi yöne dönüksünüz fark edin. Bir çocuğun ilk defa görüşü gibi çevrenize beklentisiz, fikir yürütmeden, herhangi bir arayış olmadan bakmayı deneyin. Açık bir farkındalıkla.
Bakışlarınızı bulunduğunuz mekanda dolaştırırken görmekten hoşlandığınız, haz duyduğunuz bir cisim, bir eşya var mı? Eğer varsa bakışlarınızı biraz onun üzerinde dinlendirin. Nedir gördüğünüz şeyin sizdeki yansıması? Bedeninizde bir karşılığı var mı? Nereden anlıyorsunuz size haz verdiğini onu görmenin? Belki bedeninizde bir rahatlama, bir genişleme, derin bir nefes, açılma, iç çekme olabilir. Bakın ne oluyor şu anda içinizde. Ve artık bakışlarınızı yavaşça ileride bir noktada sabitlemeyi deneyin yumuşakça. Belki göz kapaklarınız ağırlaşacak, gözleriniz kapanacak. Ve dikkatinizi görme duyunuzdan işitme duyunuza yönlendirmeyi deneyin. Neler duyuyorsunuz şu an? Kulağınıza gelen en uzaktaki ses nedir? Fark edin. En yakındaki ses nedir? Belki de herhangi bir sesin olmadığını fark ediyorsunuz. İşitme duyunuzdan koku duyunuza dikkatinizi yönlendirebilir misiniz? Dikkatinizi burnunuza, koklama duyunuza getirmeyi deneyin. Mekanın bir kokusu var mı? Fark edin. Eğer yoksa onu da fark edin. Belki yalnızca burnunuza ve koku alma duyunuza dikkatinizi veriyorsunuz.
Ve şimdi dikkatinizi koku duyunuzdan tat duyunuza getirmeyi deneyin. Ağzınızdaki tat nedir? Keyifli mi? Keyifsiz mi? Nötr bir tat mı? Belki yediğiniz, içtiğiniz bir şeyin tadı. Ve şimdi de dokunma duyunuzu fark edebilir misiniz? Bedeninizin yerle teması, ayak tabanları, kalçalar, bacakların yere değen kısımları, ellerinizin teması, teninize değen giysiniz. Bulunduğunuz yer sıcak mı, serin mi? Fark edin. Ve şimdi dikkatinizi bedeninizin dış katmanlarından iç katmanlarına doğru taşımak için karın çevrenize dikkatinizi getirebilir misiniz? Mide, bağırsaklar nasıl şu an? Belki midede doluluk hissediyorsunuz. Belki boşluk. Bağırsaklar hareketli belki. Karın çevrenizde nedir duyumsadığınız? Yumuşaklık, şişkinlik, rahatlık ve belki gerginlik. İç alanınız nasıl şu an? Belki nefesin duyumlarını ve hareketini fark ediyorsunuz. Dikkati karın çevresine getirdiğinizde. Şimdi biraz dikkatinizin karın nefesi üzerinde dinlenmesine izin verebilir misiniz? Aldığınız ve verdiğiniz nefesle karında oluşan o ritmik hareketi izleyebilir misiniz? Dikkatinizi iç alandan dokunma duyunuza yönlendirmeyi deneyin. Fark edin bedeninizin ısısını, ayak tabanlarınızın, kalçalarınızın, bacaklarınızın yerle temasını fark edin.
Dokunma duyunuzdan tat duyunuza dikkatinizi yönlendirin ve ağzınızdaki tadı fark edin. Tat duyunuzdan koku duyunuza alabilir misiniz dikkatinizi? Koku duyumunu fark edin. Bulunduğunuz yerde bir koku var mı? Eğer yoksa da fark edin. Koku duyunuzdan işitme duyunuza dikkatinizi alın ve fark edin en yakındaki sesleri, en uzaktaki sesleri fark edin. İşitme duyunuzdan görme duyunuza dikkatinizi yönlendirin. Göz kapaklarınızdaki ışığı fark edin ve gözlerinizi açma dürtüsü gelirse dilediğiniz zaman pratiği tamamlamak üzere gözlerinizi açabilirsiniz. Bedeninizin hareket ihtiyacı varsa lütfen karşılayın. Belki esnetmek, belki rahatlatmak, belki hareketlendirmek. Ve pratik sona erdi.